Herkese merhaba. Bugün farklı bir konu hakkında konuşacaktım. Ama henüz sabah kahvemi içemediğim için, bu arada sabah derken saat on ikiye geliyor ama bu Marina Market'in ilerisindeki nehir kenarındaki kahveci on ikide açılıyormuş. O yüzden beklemem gerekiyor. Neyse. E, arabada biraz muhabbet edeyim bari, değerlendireyim bunu dedim. Sonra aklıma birkaç hafta önce iki farklı arkadaşımla yaptığım bir konuşma geldi. Ondan biraz bahsetmek istiyorum. Nedir derseniz, bu iki arkadaş da farklı farklı büyük I T firmalarında çalışıyorlar. İkisi de birbirini tanımıyor bu arada. Ve bu konuşmalarda farklı zamanlarda birebir olarak gerçekleşiyor. Neyse. Ya ben diyordum. İkisine de aynı şeyi anlatıyordum. Abi iş yerinde hani maaş zammıyla ilgili vesaire konuştum. Her seferinde bana aynı şeyi söylüyorlar ya, biz küçük bir şirketiz işte o bu şu. En son eski patron dedi ki ama iyi yanlarından da bakman gerekiyor. Yani sen işte burada bizim esnek çalışma saatlerimiz var. Sabah onda işe gelebiliyorsun. Bu arada sabah onda işe gelirsen ona göre geç çıkman gerekiyor. İşte istediğin zaman tuvalete gidebiliyorsun. Kahve molası verebiliyorsun. Öğlen arasında istediğin zaman çıkabiliyorsun. Yani böyle iyi yanlarına da bakman gerekiyor dedi. Ben dumur oldum tabii. Bakıyorum hani abi iki bin yirmi dört yılındayız. Hani millet Mars'a roket atıyor. Sen halen daha kahve molasını istediğin zaman alabilmekten bahsediyorsun vesaire diyordum. Sonra bu büyük I T şirketlerinden bir numaralı diyelim. Bir numarasında çalışan arkadaş dedi ki yani sen öyle diyorsun da bizim iş yerinde bir dakika boyunca mouse'a ya da klavyeye dokunmazsan takım liderine bildirim gidiyor. Bu çalışan çalışmıyor şu an, boş duruyor falan diye. Yani tuvalete ya da kahve molasında gidip gitmemen de önemli değil dedi. Takım liderinin inisiyatifinde kalıyor dedi ne yapıp yapmayacağı. Ben böyle abi diyorum yani herkesin çalışmak istediği şirketlerde çalışıyorsunuz. Bu, bu nasıl iş falan? Öyle diyor. Ayrıca diyor maaş zammı da öyle her sene standart olan bir şey değil. Senin üstün performans göstermen gerekiyor ki yüzde iki üç bir şey alasın. E onu da zaten gösteremiyorsun. Hani K P I'ler falan tutmuyor falan vesaire.
Dedim ya, acaba sadece o şirket mi falan diye düşünüyordum. Sonra aradan birkaç gün geçti ya da belki bir hafta geçti. Bu iki numaralı arkadaşla yine aynı konuyu konuşuyordum falan. O da dedi ki, ya sen öyle diyorsun da dedi. Sen bir video çekmiştin ya hani dry promotion falan diye. Evet dedim. E, aynısını bana yaptılar dedi. Bana sormadan ekstra bir farklı bir takımın işini daha verdiler. Onu da yapıyorum dedi. Yani iki farklı kişinin işini yapıyorum eş zamanlı. Artık o kadar yoğunum ki dedi, hani tuvalete gitmeye falan düşünüyorum. Bu arada tuvalet demişken uyarı aldım ben dedi yöneticimden. Neyle ilgili dedim? Tuvalete gitmemle ilgili dedi. E, ölçmüşler dedi. Haftada bir saatini tuvalette harcıyormuş bu arkadaş. Normalde o şirkette bir çalışanın haftalık tuvaleti kullanma izni yirmi dakikaymış. Şimdi bunları duyunca ve yani o şirketler o kadar büyük ki sadece adını yazsanız sizin otomatik olarak geleceğiniz açılıyor. Çünkü İ K'cılarda, takım liderleri de ya da işe alım yapan yöneticiler de bu böyle büyük şirket isimlerini görmeyi seviyorlar. Sonra böyle dedim ki ya bütün patronlar mı çıldırdı? Benim iş yeri hadi küçük orta ölçekli bir iş yeri bu büyüklerle kıyasladığında. E büyükler böyle yapıyor da onlar kapitalist. Peki yani bu, bu modern çalışma koşulları bizim işçi haklarımız nasıl çıktı, ne zaman çıktı? Yani bunu kim icat etti de şimdi daha da ileri gitmesinin ya da gitmemesinin tartışması yaşanıyor falan diye merak ettim. Biraz araştırma yaptım. Şimdi konuyu doğru anlayabilmemiz için ilk önce bizim sanayi devrimine geri dönmemiz gerekiyor. Tabii çok detayına girip konuyu sıkıcı yapmayacağım. Ama sanayi devrimi nedir? Ne zaman, nerede, nasıl başlamıştır? Amaç nedir? Bir cümleyle özetlememiz gerekirse çok kaba bir tarifle bin yedi yüz altmış yılında İngiltere'den başlayıp sırasıyla Avrupa'ya, oradan da Amerika'ya yayılan makineleşme süreci olarak tanımlayabiliriz. Yani günümüz fabrika sistemlerinin ilk devreye girdiği dönemler oluyor. O dönemki çalışma koşullarına baktığımızda günde on iki ila on altı saat arasında, haftada yedi gün ve sıfır yıllık izinle çalışılıyormuş. Yemek aralarında bile operatörlerin kendi makinelerinin bakım ve temizliğini yapması bekleniyormuş. Şimdi bu kadar uzun çalışma saatleri ve ağır çalışma koşullarıyla bir şeylerin ters gideceğini düşünebiliyorsunuz değil mi? Doğru gidiyormuş zaten. Yani bu çalışma koşulları sebebiyle uzuv ve can kaybıyla sonuçlanan çok sayıda iş kazası gerçekleşiyormuş. Ve eğer halen hayattaysanız ve çalışabilecek durumdaysanız çalışmaya da devam etmeniz bekleniyormuş. Bu da ayrı bir konu.
Hani çok detaya girmek istemiyorum ama iş güvenliği, işçi sağlığı, işte herhangi bir yaralanma durumunda işçinin sağlık masraflarının karşılanması ya da sağlık hizmeti temin edilmesi gibi şeyler tabii ki yok. Buna ilave olarak beş yaşından itibaren herkes yetişkinlerle beraber çalışmaya başlıyormuş. Çünkü o kadar büyük bir fakirlik ve yoksulluk var ki insanlar hayatta kalmak için çalışabilecek duruma geldiği anda çalışıyor. Peki o dönemde hangi endüstriler, sanayiler popülerdi dersek madenler, tekstil ve çelik fabrikaları. Yani olabilecek en ağır koşullarda insanlar çalışıyormuş. Şimdi zaman içerisinde biz ne tür haklara nasıl kazandık, böyle bir kırılım noktalarına bakmamız gerekirse asgari ücret ve haftalık maksimum çalışma saati konuları bin dokuz yüz otuz üç yılında, haftada beş gün ve kırk saat çalışma sistemi bin dokuz yüz yirmi altıda Amerika'da, o da Henry Ford'un kendi fabrikalarında uygulaması ile diğerlerinin kopyalaması sayesinde standart hale geliyor. Ve yıllık izin kavramı ise bin dokuz yüz yirmilerde Avrupa'da hayatımıza giriyor. Şimdi bu yıllık izin konusuna bir parantez açmak istiyorum. Günümüzde halen Amerika'da kanunen belirlenmiş bir yıllık izin yok. Yani işveren bunu yan hak olarak size veriyor. Genel uygulama yılda on gün şeklinde ama muhtemelen bazı iş yerleri de vardır size yılda bir gün, iki gün veya sıfır gün yıllık izin veren. yüz yıl öncesiyle günümüz çalışma koşullarını kısaca karşılaştırırsak, evet fiziken çok daha hafif, çok daha iyi koşullarda çalışıyoruz. Ayrıca alım gücümüz çok daha yüksek yüz yıl öncesine oranla, yani kendimizi üstümüze başımıza alabiliyoruz. Bireysel barınma sağlayabiliyoruz. İstediğimizi yiyebiliyoruz. Dışarıda çıkıp işte benim yapmaya çalıştığım gibi kahve içebiliyoruz vesaire. Ve tabii ki en önemlisi iş dışında bir şeyler yapmak için vaktimiz var. Ve bunların hepsi yüz yıl içerisinde oldu. Yani dedenizin babası ya da anneannenizin annesinin çalışma koşulları bunlardı aslında. En azından ben kendi yaşım için söylüyorum. Burada yaşım ortaya çıkıyor. Neyse. Şimdi günümüze geldiğimizde pandemi sonrasında Özellikle ortaya çıkan enflasyon, göç dalgaları, barınma krizi ve işte ufak ufak geri alınan çalışan haklarına bakarsak, yani bunlar nedir derseniz, e, pandemiyle beraber aslında modern teknolojiyle insanların evden çalışabileceği ve bunun şirketler için aslında daha ucuza geleceğini gördük. Ama ısrarla işte bizi şirketlere fiziken haftanın beş günü getirmeye çalışıyorlar. Ya da hibrit adı altında insanlar belli bir lokasyona bağlanmaya çalışılıyor veya çok rahat bir şekilde ülke ötesi, yani overseas yapılabilecek pozisyonlar illa fiziki yapılıyor ki bunun aslında ekonomik olarak nedenlerini de görebiliyoruz. Evet, şirketler bazında daha masraflı olsa da haftanın beş günü ya da üç günü dışarı çıkması gerekiyorsa üstüne başına daha fazla alacak. İşte toplu taşıma kullanacak ya da araba alacak. E bunun bakımı var, bunun enerjisi var, yani yakıtı var. E her gün evden yemeğini hazırlamış olamazsın. Dolayısıyla dışarıdan yemek alacaksın. Yani burada bütün bir ekosistemi ayağa kaldırıyor. Tabii ki iş yerinin kendi kirasının ödenmesi vesaire, hani bu emlak piyasasının canlanması, yani tam büyük bir lokomotiften bahsediyoruz. Her şey birbirini etkiliyor. Peki biz buradan ne anlamalıyız, nereye varmalıyız derseniz, yani öncelikle bu herkesin kendi çıkarımı olmalı. Ama benim bir kez daha anladığım şey, biz hepimiz fakiriz. Ben bunu kabul ediyorum. Bunu söylediğimde Kadıköy'de deniz kenarında oturan arkadaşlar ya da altında B M W'si olanlar bozuluyor. Abi ama başkasına çalışıyorsan fakirsindir. Yani senin işe gitmeme ya da bugün çalışmama gibi bir opsiyonun var mı? Yani bunu mesela otuz kırk gün yapabiliyor musun arda arda? Yapamıyorsun. O yüzden kabul edeceksin. Fakirsin. Yani ben de fakirim. Hepimiz fakiriz. İzleyenler de fakir muhtemelen. Baktığımız zaman sistemde değişen hiçbir şey yok. Sadece bizi kandırma şekilleri değişti. Toplumsal tepkinin ortaya çıkmasını engellediler. Çünkü demin de bahsettiğim gibi sendikalar, yani insanlar bir noktadan sonra bir araya gelip toplu tepki göstermeye başlıyor. E ne yaptılar? Daha çok para verdiler. Daha az çalıştık. Kendimizi kandıracak başka şeylere sahip olduk ama bence varmamız gereken nokta şu. İş dışındaki vakitlerimizde, hatta mümkünse çalıştığımız süre dahilinde de daha çok sevmeye, sevilmeye ve hayattan keyif almaya çalışalım. Bu arada saat on iki oldu. Ben kahvemi almaya kaçıyorum. Siz de sağlıcakla kalın. Sonra görüşürüz.